Şimdi bir defa Hong Kong fuarı dediniz. Hong Kong fuarı bir defa sadece ve sadece montür yapanlar için, yani pırlantanın montürünü yapanlar için geçerli ama altın için artık Hong Kong pek iyi bir fuar olmadığını kanısındayım. Bunu bilmeyen meslektaşlarıma da duyurayım. Buradaki fuar 2 gündür iyi geçti. Bugün biraz çok zayıf. Sebebini çözemedim. Üçüncü günü bugün. İnşallah zannederim Cuma namazından sonra zannederim bir iş olacağına inanıyorum. Beklentimiz tabii özellikle Anadolu'dan ve dış piyasadan esnaflarım ama açık konuşayım. Yeni müşteri 2-3 taneden başka bir şey yok. Beklentimizden 20 veya 30 müşteri bekliyorduk biz en azından. Daha ortada bir şey yok. Yani 2-3 yeni müşterimiz var. Önemli olan bu fuarlarda yeni müşteriler. Amaç o. Yeni müşteriler kazanmak. Eski müşterilerimiz geliyor. Evet, geliyorlar ama.
Ağırlıklı olarak hangi ülkelerden bu şu anda?
Şimdi şu an tabii Suudiler geldi ama pek netice alamadık. Daha ucuza mal kapmak istiyor. Ucuza mal almak istiyorsanız diyorum. Buyurun kuyumcu kente gidin. Orada ucuza, çok ucuza mal satanlar var. Alırsınız diyorum. Öylece gönderiyoruz. Şey yok. Ya Araplar çok azınlıkta şu an. Arap ülkeleri çok azınlıkta, pek yok gibi, çok az. Almanya'dan da beklentilerimiz vardı. Bir iki kişi geldi. İşte Makedonya'dan bir iki kişi geldi. Yani pek yabancılar çok fazla talep görmüyor. Aslında tabii ki Nisan fuarı yabancılardan ziyade iç piyasa içindir. Özellikle Ekim ayındaki yapılan fuarlar yabancılar için yapılan ihtisas fuarlarıdır. Bekliyoruz bakalım yarına kadar ne olacak. Ben hala 61 yıllık üretici olarak, bir üretken olarak ben şaşırmış durumdayım. Katma değerli iş yapanların her zaman devlet tarafından desteklenmesi gerektiğine inanıyorum. Katma değersiz iş yapanların desteklenmemesi gerektiğine. Çünkü katma değerli iş yapanlar ülkeye katma değer kazandıracaktır. Ama çok zayıf çalışan, yani daha doğrusu ticareti bilmeyen, günü kurtarmaya çalışan üreticilerin için destek sağlanması da yanlış olur zaten. Bunun için küçüklük, ortalık, büyüklük fark etmez şey olarak, firma olarak. Önemli olan katma değerli iş yapsın, para kazandırsın ülkeye, hem kendisi hem ülkeye para kazandırsın. Şimdi şeydir, yurt dışındaki bu gelişmeler hakikaten büyük bir handikap oldu. Çünkü özellikle altının bu 3300 küsür dolarlara çıkması son 2 ayda Altının onsu %20 artmış oldu. Yani altının külçe fiyatı %20 artmış oldu. Bu da büyük bir handikap yarattı. Evet, çocukluğumdan beri üreticiyim ve ticaretçiyim. Gördüğüm şu var, altın pahalandıkça iş olmaz diyorlar. Ama altın pahalandıkça bir ay 15 gün iş olmaz. Yine tekrar herkes alışkanlık haline getirir, yine tekrar çalışmaya başlanır.
Bu hattı zatında dediğiniz gibi katma değerli ürün derken yani herkes artık markalaşıp ortaya bir şey koyması gerektiğini mi söylemek?
Zaten markalaşmak için katma değerli iş yapmak lazım. Katma değerli iş yapmasına marka olamazsınız ki. Yani ben bugünü atlatayım, şunu çıkarayım, idare edeyim, ekmeğimi çıkarayım. Sistem böyle yürümüyor. İşte burada da mutlaka odalarımıza, İhracatçılar Birliği'ne mutlaka büyük şeyler düşüyor, vazifeler düşüyor. Bu konuda daha iyi, ciddi çalışmalar yapması gerektiğine inanıyorum. Çünkü kuyumculuk sektörün ihracatta oluşması için mutlaka katma değerli iş yapılarının ön plana çıkarılması gerektiğine inanıyorum.